Efendim Gümüş?
Kusura bakma bu saatte aradım ama. Rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok canım, ne rahatsızlığı. İşle ilgili bir şeylere bakıyordum öyle.
Engin. Vallahi oldu, buldum.
Ne buldun?
Yarına kadar bulmamı istemiştin ya. Buldum işte. Ruh ikizi tişörtü buldum.
Ne? Ruh ikizi mi?
Evet. Birbirini tamamlayan ruh ikizi tişörtleri.
Gümüş, bu muhteşem bir şey. Bunlar çok heyecan verici şeyler.
Aslında benim istediğim tamamen şöyle bir şey. Ya ne bileyim, bu tişörtü gerçekten ruh ikizini arayan herkes giysin ve ve işte birbirlerini bulsunlar.
Onlara öyle bir harita veriyorsun ki bulmamaları mümkün değil. Peki bunun üretimi için ne düşünüyorsun? Yani kaç şekil olacak? Nasıl tasarlanacak?
Aslında şöyle düşündüm. İyi bir tasarımcı bulup işi ona emanet ederim. Yani ben bulduğum şekilleri ona çizeyim, o da tasarlasın.
Heh. Tamam. Eğer hızlı çalışırsak on beş gün içinde bu işin tanıtımını yaparız.
Nasıl yani? O kadar kısa zamanda mı?
Evet. on beş gün sonra piyasadayız ortak. Hı?
İyi.
Ya, ben sana demedim mi beğenecek diye. Ne? on beş gün mü? Oo, bayağı hızlısınız bakıyorum. Tamam canım, akşama görüşürüz. <sighs> Kusura bakmayın. Evet, nerede kalmıştık arkadaşlar?
Ne oldu kaptan?
Şu Gümüş'ün yeni bulduğu ruh ikizi tişörtleri vardı ya.
Evet.
on beş gün içinde piyasaya çıkacakmış.
Harika.
Süper.
Güzel. Tanıtım filminin maliyeti beklentimizden düşük olmuş Derya'cığım, sağ ol.
Rica ederim.
Raporlar dosyada mı?
Evet Engin Bey.
İyi.
Çok özür dilerim, geç kaldım.
Beklemekten vazgeçip başladık biz de. Malum zamanımız dar. Sizleri tanıştırayım Gümüş. Reklam departmanının can damarı Serhat.
Merhaba.
Merhabalar. Memnun oldum.
Ve pazarlamadan sorumlu arkadaşımız Derya.
Merhaba.
Memnun oldum.
Evet, sen geldiğine göre tanıtımı izleyebiliriz.
Aa, montajı bitti mi? Sen tanıtımı ancak demiştin.
Toplantıya yetişmesini söylemiştim. Onlar da yetiştirmişler. Arkadaşlar, sıkı durun. Son zamanlarda izlediğiniz amacına en uygun tanıtım geliyor.
Ben ruh ikizimi buldum. Şimdi sıra sende. Gümüş.
Nasıl? Muhteşem değil mi? He?
Ee, bilmem.
Bu tam bizim istediğimiz bir tanıtım oldu Gümüş. Amaca ve hedef kitleye uygun.
Ya bana biraz sahte geldi. Bence bu duygusunu anlatmıyor.
Yapma Gümüş. Pekala. Sizce nasıl?
Bence çok başarılı.
Derya?
Bence de çok etkilendim.
<laughs> Tamam, bir daha izleyelim o zaman. Bu sefer fikrin değişecek Gümüş. Bak görürsün.
Peki.